MP3 devrimini hatırlıyor musunuz? 40 yıl boyunca koca bir disket veya CD üzerinde en fazla bir albümün taşınabileceği fikri o devrimle yıkıldı ve o sayede ilk iPod cebinizde 1000 şarkı taşıyın sloganıyla çıkış yapabildi. Peki bu nasıl mümkün oldu? MP3, MPEG denen bir organizasyon tarafından ta 1992 yılında yayınlanan bir kodek. Kodek, code ve decode, yani sıkıştırma ve açma anlamına gelen iki sözcüğün birleşiminden oluşan ve ses veya görüntü gibi verilerin cihazlar tarafından nasıl depolanıp nasıl okunacağını belirleyen bir protokol, bir algoritma. Mesela MP3 ses dosyalarını inanılmaz az kayıpla 12 kat sıkıştırmaya yarayan bir kodek. Müzik devrimi işte bu kodekle başladı. Günümüzde internet ve televizyon yayıncılığında AAC, Opus ve MPEG-H gibi daha verimli kodekler kullanılıyor olsa da hiçbir kodek MP3 kadar meşhur bir devrim yaratamadı.